Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber araba videosu çekiyoruz kardeşimle.
Evet arkadaşlar.
Ee, böyle arabalarımız var, jipimiz var, kamyonumuz var, traktörümüz var, küçük e, traktörümüz var. En küçük traktörümüz de şurada. Bir saniye, şurada en küçük traktörümüz. Bu da kat katına birazcık büyük. Ee, kardeşim en çok bunu seviyor. Ben de bununla oynuyorum. E, Doruk bunu seviyor. İşte bu da e, bu da gösteriyorum işte.
Anne, anne, anne. Neden oğlum?
Bu at. İşte bunu değişebiliyor biliyor musunuz?
Neden oğlum?
Böyle yapıyoruz. Altından hop arabaya dönüyor. E, kardeşim bununla yürümeyi öğrendi. İlk önce böyle biraz oynadı. Öyle biraz öğrendi.
Ben de buraya dedim.
Sonra biraz bununla yaptı. Sonra biraz da bununla yaptığında yürümeyi öğrendi. Jipimiz de var. Şöyle. Şöyle arabamız var. Arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir şahane bir fikir geldi. Şimdi arabaları birkaç tanesini alacağım.
Abla.
Ee, şimdi şu küçük arabaları gideceğiz. Ama ilk önce benim aklıma şahane bir fikir geldi. Şöyle. Ama ilk önce koyacağız kamyonu, öyle götüreceğim. Şimdi arkadaşlar gerisini oradan topladım. Oradan toplayalım. Şöyle arabamı, arabalarımızı koyuyoruz. Koy. Aferin. Şu kamyonumuzu da koyalım. Küçük jipimizi koyalım. Ambulansımızı koyalım. Şimdi buraya geldik. Bunu koyalım.
Daha var.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ama bir daha bir diş var.
Aynen.
Ne var Doruk?
Kocaman jip o. Bu da jip değil mi? Aynen. Şimdi bunu da kaldıralım. Bu biraz büyük. Düşerse kırılabilir. Plastik hem. Yaptıklarımızı şöyle.
Doruk küçük arabaları topladın götürüyor musun? Dur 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 kamyon dökülüyor.
Hadi. Bunu da alıp buradan kaydıracağım. Bu düştü. Yandan gitti. Şöyle koyayım bir. Bu bir kamyon. Kardeşim burada.
Kepçe.
Kepçe. Karıştırıyorum. Allah gitmiyor. Şöyle. Şöyle.
<laughs> Gitti. Doruk, Doruk'un oyun alanı.
Gitti. Durun.
Burada kum kazıyor.
Ya bir kere burası hep şimdi kardeşim yoldu. Böyle bir oyun toprağı yaptı.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Kardeşim biraz da harbe getirmiş.
Doruk ne yapıyorsun? Doruk. Doruk oyuna daldı tam.
Aynen. Şöyle atımız var. Kamyonumuz var. Bir de şöyle arabalarımız var. Bunları da kaydırabiliriz. Şöyle. Yine çıkayım.
Takla attı.
Aynen. Bir tane de merdivenli arabamız var. Bu takla atmadı. Bir tane de küçük traktörümüz var. Dur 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 dur. Aa!
<laughs>
<laughs> Düştü. Takıldı. Au. Şimdi şunları geri koyalım. Şimdi arkadaşlar şunu kaydırmayı denemek istiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Bozulmaz. Ah! Kocaman bir şey. Oo.
Masa kadar zaten.
Aynen. Allah düşmesin, kırılır. Ay ay ay, ay çok ağır. Arkadaşlar kardeşim şöyle bunun üstüne biniyor, şöyle sürüyor. Arada sırada ben de yapıyorum. Benim çok pişmediği için arada sırada yapıyorum. Kardeşim her gün yapıyor. Şöyle pisileri işte. Bunu kardeşim eskiden çok sürerdi ama artık sürmüyor. Şunu da. Bunu ben sürüyorum. İstiyorum, vermiyor resmen. Şöyle işte arabalarımız var. Şu bir bir tane parlak bir arabamız var. Bu da bir kamyonumuz. Yani traktörümüz eskiden. Şöyle gösterelim.
Konumuş var.
Neyimiz var? Neyin var Doruk? Doruk bir şeyler getiriyor. Cipiniz mi var?
Aynen.
Var.
Çok güzelmiş.
Evet.
Bir tane de şöyle atımız var.
Ben yapmadım. Hayır.
Ayakları şey oldu ama.
Hayır.
Şöyle taşıyorum.
Çanta gibi.
Ha, evet. Bazen oraya bir şey koyuyorum mesela. Şöyle bir şeyler koyuyorum şuradan. Şöyle alıyorum şuradaki iki kovayı da. Şu iki kovayı da alıyorum. Bir dakika. Göstermek istiyorum kovalarımızı. Şöyle desenli. Şu iki kovayı alıyorum. Şöyle. Atıyorum, bir lastik oluyor. Çok ama şimdi yok. Tıkıdık tıkıdık gitmesi bile öyle oyalanıyoruz. İşte Öyle. Bunu burası açıp kapanabiliyor.
Kaza yaptın Doruk.
Arkadaşlar bunun burası açıp kapanabiliyor. Şura hareket ediyor. İşte. Öyle kaza
Doruk parçalandı mı kamyonun?
Aa, gel takalım mı? Takayım mı?
Parçalandı mı Doruk?
Takayım mı doğru? Evet. Ben takayım. Allah! Arkadaşlar siz de görün diye şurada yapmak istiyorum.
Parçalandı.
Burada şöyle içinde bir şey var. Ay elim sıkıştı, içinde bir şey var. Şuradan alabilirim belki.
Hamamı burada.
Kardeşimin bir oyuncağı. Aa, bu çıktı. <laughs> İçini boşaltalım. Ben dört takayım. Oo. Bayağı zor takılıyor. Şimdi sabitleyemiyorum arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi.
Doruk tamir etsin.
Tamir et. Dur.
Usta, Doruk usta.
Dur tamir ederken size şöyle bir tane daha bir aracımı göstermek istiyorum. Aslında benim aklıma şöyle bir fikir gelmişti. Şu kamyonu şuradan şöyle ayrı yapmak istedim. Küçükten büyüğe. Küçük kamyon nerede bu arada? O gösterdiğiniz en küçük kamyonu öyle dizmek istemiştim ama böyle yaptı. Hep daha güzel bir hoşuma gitti işte. Öyle. Şöyle. Şu da. Böyle bir arabamız. Jipimiz. Aa, şurada bir, bir şey var ama pili yok şu an. Eskiden pili olsaydı arkadaşlar. Eskiden <laughs> yine mi parçalandı? Eskiden pili vardı. Şuradan şey yapınca hem e, hızlı gidiyordu. Hem şuradaki ışıkları yanıyordu. Ama yine öyle yapınca hızlı gidiyor. Şöyle. İçeride kullanıyoruz normalde. Şu an.
Doruk kepçe koydu, araba koydu. Evet Doruk. Doldur hadi. O kamyonu boşaltıyor.
Boşalttı. <laughs> Merhaba. Şimdi kardeşim binmek istiyor. Küçük traktörümüzü
Evet Doruk ne yapıyorsun?
arabalara yardım edeyim mi Doruk'cum?
Doruk.
Şöyle gel bakalım. Yeni koyduk.
Evet.
Koyalım mı? Arkadaşlar küçük karıştıramadım ben burada bu arada.
Küçük kepçe.
Evet küçücük. <laughs> Minnacık bir şey. Şununla farkına bakın. Ya da şununla bir <laughs>
Ya.
Kızdı arkadaşlar. Şunun da farka bakın.
Ne oldu Doruk?
Aynı gibi aslında.
Bozdu.
Neyi bozdu?
Bozmadık, bozmadık.
Anne bozdu.
Kamyonun üstünü düşürmüşsün Feriha.
Ha, yapayım mı? Hadi. Dur şöyle. Hadi. Oo.
Evet, kamyona tren yükledi kepçeyle.
Evet. Arkadaşlar. İşte biz her gün böyle zaman geçiriyoruz. Böyle yapıyoruz. Aslında bunu için normalde içeride kullanıyoruz.
Evet, hadi. Doruk Usta evet. Bak Feriha küçük arabaları topladı. Kamyona yüklüyor.
Oo.
Hızlı araba, hızlı araba.
Küçük arabaları topluyor, kamyona yüklüyor. Renkli renkli arabalarımız var. Mavi, e, gri, açık araba işte. Jeep, küçük bir jeep. Bu e, yarış arabası. Bir tane de trenimiz var. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. <laughs>
Kepçesine dolduruyor.
Arkadaşlar bakın. Şurada bir yük koyma yeri var arkadaşlar. Şurada da ip bağlama yeri var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Doruk ne yapıyorsun?
İyiyim. Ali bu koyuyorum.
Araba mı topluyorsun?
Evet, Ali bu topluyorum zaten. Ay. Ayağımızı açtık. Au. Şunlar şunlar. Kırıyorum ben bunları. Atıyorum şöyle. Kepçeleri dolduruyor. Doruk. Kamyonlarını, kamyon tamir edelim mi? Daldı şu an arkadaşlar. Şu an daldı oyuna.
Nereye götürüyorsun onları? Bunları nereye götürüyorsun?
Doruk.
Yıktı.
Yıktı. <laughs>
Aha.
Şöyle bir arabamız var. Böyle gidiyor. Böyle arka üstü de gidebiliyor. Şuradan tekerleklerinden anlarsınız. Işığı yanıyor. Doruk ışığını yakalım mı? Arkadaşlar. Aa, pilini bitirmiş.
Ama
Şöyle azıcık yanıyor. Şöyle azıcık yanıyor. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama pili her gün yak yakıyor. Hoşuna gidiyor. Mavi kırmızı yanıyor. Her gün yaktığı için pili demek ne yapayım ya?
ya
Ne? Bozmayayım mı? Tamam hadi.
Hadi Doruk sen bunu oynaya dur. Ablan bize bir hareketini göstersin.
Evet, bir gösteri hazırladım size. Ay, bacağım.
Gelin gelin.
Evet, kepçe ile oyuncak toplamaya devam ediyor. Doruk Usta kolay gelsin. Doruk Usta görüşürüz, kolay gelsin. Usta.
Doruk Usta.
Doruk Usta.
Arkadaşlar şu an daldı. Resmen çok fena bir daldı. <laughs> Böyle. Süperdi. Doruk Usta görüşürüz. Görüşürüz. Ben size arkadaşlar bir göstereyim.
Evet.
Gelin gelin. Allah.
Bravo. Çatıya kadar çıkıyorsun Feriha.
Aynen. Aa,
Nasıl tırmandın?
Tırmandığım için oturayım. Sallanmaya çalışacağım. Yardım eder misin?
Efendim? Anlamadım oğlum. Ne diyelim?
Arkadaşlar.
Doruk Usta mı diyelim? Doruk Usta ne yapıyorsun? Doruk Usta ne yapıyorsun?
Ay. Arkadaşlar düşüyor.
Feriha yukarıda kaldı.
Ay inanıyorum şimdi. Ah, ah. <laughs> Çok süper. Allah. Bak nasıl ineceğim şimdi. Şuradan atlamak istiyorum. Atlayayım mı buradan? Atlayayım.
Düşersin. Huu.
<laughs> Çok eğlenceli. İşte ben her zaman böyle zaman geçiriyorum. Öyle bahçemizde zaman geçiriyoruz. Salıncağımızı. Ah, başım. Oo, çok fena bir başım döndü arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizler de böyle bir video çekmek istedim. Arabalarımı tanıtmak istedim. Öyle bir video çekmek istedim. Kardeşim hala. <laughs>
Doruk Usta. Görüşürüz deyin artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Doruk görüşürüz de. <laughs>
Bakarak öpücük atın.
Sizleri çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz.